Ah Rabia gel, Balıkesirlim gel sen de. Balıkesir Bandırma.
Aynı çizmeler değil mi bu arada?
Aynı aynı. Üstüm bayağı kırılmış mı?
Ya senin topuğun mu kırıldı? Sağ sağ.
Aa.
Oynuyor bak.
Canım ya. Neyse.
Bu çok ince topuk olduğu için çabuk kırılabiliyor. Hı hı.
Fark etmedim, bilmiyorum.
Sallanıyor bir şey.
Şey.
Çek çizmelerini biraz yukarı. Öyle başlayalım.
Şunu tutar mısın? Üstüm de bayağı dağıldı ama.
Beş parmak ten var mı? Ha? Evet.
Çekiyor.
Şu an gidiyor. O 5 parmak 10 parmağa doğru gidiyor.
<laughs> O çok fazla oldu. Çok fazla oldu o beş parmak. Biraz daha indir.
Yok yok, güzel yakıştı beni.
Ha. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Direkt geçiyorum kombine. Rabia seni yani hiç görmek bile istemiyorum aslında. Yani sana söyleyecek çok az kelimem var.
Bana mı hocam?
Rabia dedim, senin adın Rabia ama.
Pardon.
Keşke sana Meriç.
Lafı duyunca şoka girdim de o yüzden. Kusura bakmayın.
Aa, sen de şoka gireceksin ama biraz sonra. Dur önce o şoka onu sokayım da.
Eyvah.
Bugünkü en şık benim için sensin.
Teşekkür ederim.
Her şeyinle ben kendi fikrim, hiçbir şey de beni ilgilendirmez. Bayıldım sana. Bayıldım. Sana başka, onun için hiç yorum bile yapmıyorum. Arkadaşlarım yorumlarla.
Fiyat da almıyorsun. Nereye gittiğini de sormuyorsun.
Fiyatı nasıl sen meraklısın.
O derece yani. O derece beğendi ki.
Fiyatını sen meraklısın.
Nereye gidiyorsun onu da bilmiyoruz.
Sor. Sor.
Nereye gidiyorsun çocuklar?
Ayrı ayrı konsept yaptık biz de. Ben arkadaşım evlenme teklifi aldı. Biz de böyle bir kızlar gecesi gibi bir yere gideceğiz. Onu kutlayacağız.
Havalı. Siz de bu gidişle bu kıyafetle evlenme teklifi alırsınız gittiğiniz yer.
Ben istemiyorum.
<laughs> Fiyatla da söyle.
<laughs> Fiyat. Bunun daha kısa topuklusunu almıştım yine deri çizme. İçime sinmedi. Son saniye Nazif abiye koştum. Bunu aldım hediye.
İyi yapmışsın.
Elbisemle kabanım indirimde 700 TL'ydi. Ben biraz daha zorladım. 200'e aldım. Çantam 45 TL. Bir de bir belki yetiştiremem diye kemerim kombinin içinde.
Kemeri?
Bir tane takı almıştım erkek mağazasından.
Benim alışveriş yaptığım mağazadan.
Böyle şey gibi, onu takmadım aynen.
Tamam.
Çantanda ışıltı mışıltı yok değil mi?
Yok, sade düz.
Tamam. Bir de şunu sırtında göreyim. Ben sırtta çok severim ya.
Dikkatli çıkar, elbise yukarı çıkmasın.
Aa kemer.
Dur bir şeyde zorlanayım.
Aa, şimdi kendi kemerimi dışarıdan mı aldım?
Bantları var hayatım.
Dışarıdan aldım, çanta yok ay şey.
Şık kemer değil mi?
Aynen.
Evet. Bak çok daha havalı oldu. Benim gözümde çok daha şu anda havalı oldu. Şu karşıdan da yürü bana gel şöyle havalı havalı. Böyle ilk defa çok beğendim. Bugün.
Ben kolları giydiğinde daha çok beğendim. Niye biliyorsun? Burada arkada kalıyor.
Yamuk tutma, yamuk tutma.
Görünmüyor, görünmüyor. Ağır ya.
O kadar gel buraya gel, çok gitme. Evet.
Metal ya, arkaya atıyor kollar.
İlk defa çok beğendim derken Rabia'yı beğenirim de yani bugün için de beğendim.
Yanları patlıyor.
Çok.
Yanları görünüyor, olmaz.
Aa.
Giymen gerekiyor.
Evet, yanların gözüküyor, kötü görünüyor.
Kesinlikle giymen gerekiyor. Giy.
Yanları olayı değil, şey olmadı. Omuzunda
Giymesi gerekiyor.
İçimdeki parıltılıyı ben
olmadı.
Omuzunda olmadı, giymesi lazım.
Çünkü kol detayı var.
Ağır ya metaller.
Yamuk durdu, böyle bir yan kaydı, bir şeyler oldu. Çok severim ben.
Giyince cuk oturuyor, çok şık oluyor.
Çok beğendim, hatta konuşmuyorum fazla. Sen bakayım gel karşıma, gel bakayım çocuğum.
Bugün spor giymiş ama sen şu sporları boğma huyundan vazgeçemedin.
Yine mi hocam?
Neden? Neden? Şimdi bak anlatayım, bana bak.
Neden hocam?
Açık renk, açık renk, bir ton koyu. Senin şu pantolonun üstüne kötü değilsin. Şöyle bir açıklık, bir ton açığını giyip daha güzel görüneceğine inanıyorum. Giymen gerekirdi. Ayakkabılarını gelir misin lütfen? Aa, fena değilmiş ha. Uzaktan çok sıradan görünüyordu. Aynı Arif'in gibi sıradan gözüküyordu ama. Evet çocuğum.
Krokan.
Hadi artık kötü vermek istemiyorum sana, git. Çocuğum. Kemerin de öyle.
Evet hocam.
Ayakkabın da öyle. İyi, hadi Gülşah'ım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani Meriç, bugün seni beğendim.
Teşekkür ederim Gülşah.
Neden olmasın? Ayakkabıların dünyaca ünlü bir markanın şahane bir replikası. Muhteşem. Muhteşem yani. Nereye gidiyordunuz siz?
Ben arkadaşım evlilik teklifi aldı. Onu kutlamaya gidiyoruz gece.
Ben de bir golf oyuncusuyum ve bizim golf kulübümüzde bir toplantı, bir küçük bir akşam yemeği, küçük bir organizasyon var. Kendi takım arkadaşlarımla beraber akşam bir yemek yiyoruz kulübümüzde.
Fiyatlar?
Ayakkabım 350 TL, pantolonum, kemerim, gömleğim ve üzerimdeki yeleğim toplam 350 TL, 700 yapıyor. Yardımcı oldular, 500 liraya aldım ben hepsini.
Üstündeki muhteşem bir parça. Rabia, olağanüstü duruyor. Kesinlikle üstünde böyle durması lazım ve ben içini de sevdim. Dümdüz siyah olmasını daha tercih ederdim. Dik yakalı, triko bir elbise olmasını tercih ederdim. Mini evet olabilir ama kesinlikle ten görmemeyi tercih ederdim. Bu da güzel ama ben olsam o şekilde kullanırdım. Üstündekine bayıldım. Elindeki de niye olmasın? Valla gayet iyi duruyorsun. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
geldiniz. Ay çok mu kötü konuşacağım şimdi acaba ben. Oh, derin nefes alacağım. Meriç, sana giriyorum.
Buyurun.
Üçüncü gün. Kombinler, tarzlar ne olabilir? Olabilir düşünüyorum. Erkekler ne giyebilir? Spor, klasik, modern, salaş ve sıkıcı. Neden tekrar aynı şey yapıyorsun? Üçüncü gün tekrar sana yakışmayan renklerinden kombin yapıyorsun. Sıradan kombin yapıyorsun.
Seni daha şık, daha ben buradayım bir kombini görmek istiyorum. Ben moda anlıyorum ve bu yarışmayı olmak için her şey yapacağım diye görmek istiyorum.
Bugün yine klasik olmamak için spor bir gömlek tercih ettim aslında. Yani
Renklerle ilgili konuşuyor.
Renk sıkıcı. 70 üstü. 80, 90'lar.
Benden de yaşlı.
Niye böyle? Ay, yavrum ayağına kalkabilir misin?
Senin bugün kombinin çok iyi ama.
Bizim lütfen alalım seni bir görsünler.
Aldım buraya kadar geleyim.
Renk açılıyor. Fresh, modern, şık, klas.
Paçalarım kısa.
Pardon. Meriç, lütfen biraz moda ilgilen. Bu kadar yorum bitiyor. Ha bu arada ceketin yok, mevsimde uygun değilsin. Rabia muhteşem. Bayıldım. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Rabia yani bir yerden kapıdan girsen dönüp şöyle 2-3 kere falan double take deriz biz.
Ben de çok beğendim kendimi.
İki kere falan bakın, bir de saçları falan da böyle bırakmışsın ya hafif dalgayla. O kadar iyi görünüyorsun ki. Müthiş görünüyorsun. İçindeki elbisene de bayıldım.
Teşekkür ederim.
Üstündeki parça müthiş. O çizmeler zaten çok iyi, kesin alacağım onlardan. Her şeyle çantan mantan. Yani bak şöyle söyleyeyim. Yıldızlı ve taşlı beşsin bugün. Çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Peki
<laughs> Meriç'im bence günlük bir kombin. Yani şık mısın? Şu ana kadar geldiğin hallerine göre bence biraz daha uyum yakalamış haldesin. Çok kötü bulmadım seni.
Teşekkür ederim.
Ayağındaki ayakkabıları da şık buldum.
Sağ olun Seray Hanım.
Altında jean olsaydı daha mı iyi olurdu onu da bilemedim. Çünkü biraz daha kesmiş bu pantolon. Jean olsa sanki biraz daha bilekleri görmesem iyi olur diye düşünüyorum.
İçini aynı ton devam etseydi.
Ben bugün erkeklerde belli ki bilek görmek istemiyorum yani kış şeyi.
Ben golf konseptine biraz uydurmak istedim renk tonlarını.
Bak Adnan da oturuyor hala ben bileklerdeyim o.
Bak bende de bilek var.
Senle dalga geçiyorum ya zaten. Bu arada Uğurkan'ın da pantolonu kısa uyuyor.
<laughs>
<laughs> 4.
Evet.
Yani diğer günlerden daha iyisin ama.
Sağ olun Seray Hanım.
Yıldızların altında Rabia.
Rabia 5.
İlk defa ben yıldızlı 5 veriyorum sanki.
Hayır, bana da ver. Yıldızlı taşlı 5, evet.
Sana dedim.
Ay şimdi sana çok zor.
Aa, yazık çocuğa yo.
Ama yani dün ilk gün 2 verdim. Dün 2,5 verdim. Bari bugün 3 vereyim. 3 çocuğum.
Sağ olun hocam.
Bak çıkıyor yavaş yavaş.
4. Sevdim ben seni.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Yarın çok önemli gün senin için. 2.
Sağ olun İvan Hanım.
4 çocuğum.
Teşekkür ederim Seray Hanım.
Yarın daha da bir şık gel. Bak gittikçe ilerliyorsun.
Evet.
Sizi yerinize alıyoruz.